Hepinize merhaba arkadaşlar ve bugün arkadaşlar dondurma kabıyla buz dondurma yapmaya çalışacağız arkadaşlar. Kolamızla, fantamızla ve limonatamızla arkadaşlar. Ve şimdi dondurma yapma aşamasına geçelim. Önce limonatayı az koyacağım. Limonata böyle belki çok da güzel olmaz limonata. Hey arkadaş, kanalıma da abone değilsen abone ol, like atmayı unutmayın. Tamam tamam kızmayın, çekiliyorum. Az koyacağım. Tamam. İki tane koyacağım. Kolayı en çok koyacağım. Yani ama en çok bu da Fanta olduğu için Fanta'ya koymak zorunda kalacağım. İki tane limonatamızı koyduk. Gel sen buraya abicim. Fanta'yı en son yapacağım. Fanta çok büyük. Evet, pist kolamız. En sevdiğim şey kola. Tamam, çok oldu. Sıra sende beyciğim. Tamam arkadaşlar. Kola da bitti. Koyalım buraya. Evet, sıra Fanta'da arkadaşlar. Koca Fanta'da bir buçuk litre. Bismillah. Şöyle yavaş yavaş. Çok büyük olduğu için arkadaşlar koymam biraz sıkıntı olabilir. Merak etmeyin, şöyle döndüreceğim yavaş. Evet. Çok uğraşıyorum videoda arkadaşlar. Like'ınızı alırım. Evet, hazır. Oh be. Evet arkadaşlar, şimdi bu dondurma kabını alıyorum. Şunun içine sokuyorum yavaşça. İstediğimi sokabilirim. Zaten yeri bozuk. Şöyle. Ve burada arkadaşlar difrize koyduğumuzda altı saat bekleyeceğiz arkadaşlar. Biraz uzun sürebilir ama sıkıntı yok. Dondurma için değer bu. Evet, ilk defa yapıyorum bu arada arkadaşlar. Ah. Açtım. Üşüdüm be. Yavaşça götürelim arkadaşlar dökülmeden. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle yan koyacağım. Ve arkadaşlar şimdi bu altı saat difrizde duracak arkadaşlar.